Merhabalar Demokrat Gündem izleyicileri. Bugün Buca Cezaevi alanı ile ilgili son durumu ve mahkemenin verdiği kararı değerlendireceğiz. Az önce bu konuyla ilgili CHP İzmir Büyükşehir Belediyesi Grup Başkan Vekili Murat Aydın'la bir röportaj gerçekleştirdik. Şimdi ise Buca Cezaevi Alanı Özgürleştirme Platformu Dönem Sözcüsü Sayın Avukat Mürüvvet Balcılar'la birlikteyiz. Kendisi süreci bize kısaca bir değerlendirecek ve son mahkeme kararını birlikte ele alacağız. Bu kararın ne anlama geldiğini, sonuçların ne olacağını ve bundan sonraki süreci birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz özellikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim sizler.
Çok teşekkürler. Şimdi Buca Cezaevi alanı biliyorsunuz yıllarca yıkımı konuşuldu. En sonunda yıkıldı ama bir rezerv yapı alanı ilan edilmesi durumu söz konusu Bakanlık tarafından ve akabinde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin buranın tümüyle yeşil alan olması amacıyla açtığı, idare mahkemesinin açtığı bir dava vardı.
Evet.
Mahkeme dün bir karar verdi. Burada idare mahkemesi rezerv yapı alanı ilan eden kararı iptal etti.
Evet.
Bu karar ne anlama geliyor?
Bu soruya cevap vermem için biraz sürecin başına dönmek istiyorum izninizle. Şimdi Buca Cezaevi olarak tasarlanılan ve uzunca yıllar kullanılan alan biliyorsunuz 1958'de Buca'da yapılıyor. Buca böyle bağlık bir alanken, nüfus oldukça azken yıllar içerisinde aldığı göçle Buca şu anda İzmir'in en büyük ilçesi, 58 ilden fazla, kayıtlı nüfus, resmi nüfus 510 bin civarında ama gayri resmi nüfus olarak 800 ile 1 milyonu buluyor. 80 bin sadece üniversite öğrencisinin olduğu 58 ilden büyük bir yerden bahsediyoruz. Ve cezaevinin olduğu alan Buca'nın tek ulaşım alanı olan Menderes Caddesi üzerinde trafiğin son derece yoğun, kilit bir noktada 80 dönümlük, 80 bin metrekarelik bir alandan bahsediyoruz.
Ve bu alanın %85'inde toplam 70 bin metrekarelik bir inşaat yapımına onay veren bir imar planı söz konusu.
Evet. İzin veren, evet. Şöyle, şimdi bu noktadan sonra Buca Cezaevi'ne ilişkin en son 2003 yılında Buca Belediyesi tarafından yapılan 1/5000'lik bir çalışma var, imar planı uygulaması var. O 1/5000'lik plan Büyükşehir'e gönderiliyor. Büyükşehir uygulama imar planıyla 1/1000'lik bir alan yapıyor. 2003 düzenlemesinde yaklaşık 36 bin metrekarelik bir inşaat alanı Büyükşehir öngörüyor. 20 bin metrekarelik bir park, 7 bin metrekarelik bir otopark, işte bir belediye hizmet binasının olduğu bir alan tasarımı var. 20 yıl önceki planlardan bahsediyorum. Tabii 20 yıl sonrasında o alan bile artık Buca çok büyüdüğü için, çok Bu plan bize cevap vermeyen noktaya geldi. Bu arada Buca Cezaevi yıllardır sizin de bahsettiğiniz taşınma durumu taşındı. <coughs> Biz bu arada Buca Cezaevi'nin yıkımı ile ilgili bir süreç yaşadık. İşte asbest yönetmeliğine aykırı bir yıkım gerçekleştirdi. Onunla ilgili yürütmeyi durdurma kararları alındı falan. Biz de sivil toplum olarak, Buca Cezaevi Özgürleştiren bir platform olarak Buca kamuoyuna ya ne oluyor burası? Burada bizim nefes alacağımız bir alan kalmamışken, tek yeşil alanımız Hasan Ağa Parkı iken buraya ne yapılmaya çalışılıyor diye kamuoyu gündeminde dikkatini çektiğimiz, 70'in üzerinde sivil toplumu bir araya getirdiğimiz bir yapı oluşturduk. Ve baktık ki burası Adalet Bakanlığı'nın bir protokolle Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na devri, buraya ilişkin de 2003'te 36 bin metrekare olarak öngörülen inşaat alanı 70 bin metrekareye çıkartıldı. İnanılmaz devasa bir inşaat alanı. İçerisinde yapı yoğunluğunun 0,03'ten 0,05'e çıkartıldığı, yüksekliğinin çok artırıldığı bir alan olarak tesis edildi.
Sanırım 5 iken 8 kata izin veren bir yapı söz konusu
Tabii yükseklik aynen öyle, aynen öyle. Çok yükseltildi. Artı buraya 2000 ile 2500 kişinin daha oraya ilave edileceği, otoparkın kaldırıldığı, yani şu anda Buca'da günün her saatinde ne otopark bulabilirsiniz ne trafikten çıkabilirsiniz. Öyle bir yapıdan bahsediyorum ve burası ana arter, tam böyle kesişim noktası. Böyle bir planla Buca'nın tamamen betona teslim edildiği ve buna ilişkin yasal düzenlemenin rezerv yapı
alanı.
alanı ilan edilmesi gereken yasaya aykırı olarak bir takım çalışmaların yapıldığı, buna ilişkin gerçekçi ve bilimsel bir raporun hazırlanmadan, çünkü o alan riskli yapılardan oluşuyorsa öyle ya, taşınması için gerekli olan yerin gösterilmesi ve raporların hazırlanması gerekiyordu. Oysa buraya baktığımızda Buca Cezaevi'nin içerisinde bulunan parselin de parselin bütünsel olarak ele alınması gerekirken sadece o bölüme ilişkin bir düzenlemenin yapıldı. Ve bu nedenle de rezerv alanı ilan edilmesi üzerine dava açıldı. 6. İdare Mahkemesi dün itibariyle dedi ki hayır, bu bahsettiğim sebeplerden dolayı bu rezerv ilanı yasanın istediği şekilde gerçekleştirilmemiştir. Dolayısıyla imar planı yapma durumu dayanaksız kalmıştır. Bu noktadan sonra artık bir imar planı düzenlenmesine gidemez. Kaldı ki Halide Hanımcığım, şimdi yasayı dolanma diye bir şey var biliyorsunuz. Buranın imara açılabilmesi için yasa dolanılmıştır. 80 bin metrekare alan Bütün Türkiye'de, özellikle İzmir'de rantın son derece dikkatini çektiği bir alan. Dolayısıyla bu alanda yeni bir imar düzenlenmesi yapılması için de işte yasa donanılmış Büyükşehir'in buradaki yetkisi dahilindeki imar düzenlenmesi alınarak bakanlığa, devre bakanlıktan da İller Bankası'na devri gerçekleştirilmiştir.
Bu hatta 2020 yılında yapılmış ve Büyükşehir ve Buca Belediyesi'ne haber verilmemiş.
Evet, evet. Evet, reysen yapıldı. Reysen yapılan bir düzenleme oldu. Reysen yapılan düzenleme neticesinde biz de zaten o kadar kapalı kapılar arkasında oldu ki ben 31 yıldır Buca'da yaşıyorum. Kendimi öncelikle aktivist, sonra avukat olarak şey yapıyorum. Birçok çevre davası veriyorum. Bilgi kaynaklarım fena değildi. Buna rağmen biz de yani geç duyum aldık. Böylesine gizli yapılan bir şey. Sonra reysen yapıldı, bir anda gündeme geldi. Kamuoyunu oluşturduk. Buca Belediye Başkanlığı'na, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na konuyu aksettirdik. Buca'da bilgilendirme toplantısı yaptık, imza kampanyaları yaptık. Herkesin genel kabulüyle gördü. Orada bir inşaat alanına artık ihtiyacımız yok. Betona asla ihtiyacımız yok. Ortalama 10 metrekare olması gereken yeşil alan kişi başına düşen Buca'da 1-1,5 metrekareye kadar düşmüş durumda.
Kişi.
Biz deprem gerçeğini yaşayan bir ilde yaşıyoruz. En son geçen yıl Buca merkezli bir deprem oldu. Kaçabileceğimiz ya da gidebileceğimiz bir toplanma alanımız dahi.
Aynen.
Dolayısıyla somut veriler, kamu yararı, anayasal hakkımız, hiçbir şey buraya bir inşaat alanının yapılmasına ve konut alana, ticari alana izin verebilecek durumda değil.
Şimdi yargı süreci devam ediyor demiş İktidar Partisi Milletvekili Sayın Atilla Kaya. Yargı süreci devam ediyor. Geçmişte AVM olarak planlanırken neredeydiniz diye bir açıklama yapmış. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
2003'e yönelik, evet 2003'e yönelik bunu yapıyor. 2003'teki düzenlemeye yönelik yapıyor. Siz yaptınız. İşte Buca Belediyesi bu 1/5000'liği hazırladı imar planında. İşte Büyükşehir'de 1/1000'lik. Atilla Bey'in atladığı nokta şu. Biz 20 yıl öncesinden bahsediyoruz. 20 yıl öncesinde ne Buca nüfusu bu kadardı. Bir aşağı yukarı 2 katı arttı. Ne trafik ve taşıt yoğunluğu bu denli fazlaydı. Şimdi kent yaşayan bir olgudur Halide Hanım. Aynı canlılar gibi, biz insanoğlu gibi. Kentlerinde bir tarih olur, büyüme süreci olur. Dolayısıyla siz bu yaşayan varlığa özgü değişiklikler yapmak durumundasınız. 20 yıl öncesindeki ya da 30 yıl öncesindeki verilere bakarak evet o zaman öyleydi de şimdi niye itiraz ediyorsunuz diye bir lüksünüz yok. Bunu diyebilmeniz için sizin en başta o kentin imarını planlarken, yollarını açarken, Bütün bunlara ilişkin bir düzenlemenizin olması gerekiyor. Yok, yok yani. Genel olarak ülkede yok zaten böyle bir düzenleme. Ama bir gerçeklik var. Artık şişmiş, çok fazla aşırı bir nüfusa ulaşmış bir yerden bahsediyoruz.
Nitekim Büyükşehir Belediyesi yetkilileri burası, yani Sayın Tunç Soyer dahil olmak üzere burası tümüyle yeşil alan olsun şeklinde bir irade ortaya koydu.
Aynen öyle.
Bu durumda artık ne yapılmalı size göre?
Büyükşehir'in bu noktadaki aldığı şey bizim tamamen savunduğumuz, başından bu yana talep ettiğimiz bir durum. 2003 düzenlemesi bile 36 bin metrekare inşaat alanını gösterirken 2023 düzenlemesiyle getirdikleri %85'lik bir inşaat alanıyla tamamen yapıya ve taşa boğdukları bir yerde bir kere bunu bir düşünmeleri gerektiğini söylemek istiyorum. Ayrıca bizim de kamusal yeşil alan dediğimiz Bucalı'nın nefes alma, nefes alsın diye dışarıda dolaşma, depremde sığınma bölgesi olarak oranın yeşil olarak korunmasına aynı fikirdeyiz Büyükşehir'de. Aykırısı da düşünülemez zaten.
Platform olarak çok çaba gösterdiniz, imzalar topladınız, açıklamalar yaptınız.
Evet.
En son kaç imza toplandı, o imzalar nereye gitti, son durum nedir ve bundan sonra eğer farklı bir aksiyon alınırsa, yine hani atıyorum istinafa giderse burasının bu sorun çözülmezse ne yapacaksınız, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Evet. Şimdi platform öncelikle Buca kamuoyunu defaten bilgilendirme toplantıları, sokak sokak, cadde cadde broşürlerini dağıttı, basın açıklamalarını yaptı, imza kampanyaları yaptı. İmzalar oldukça fazla sayıdaydı. Şu anda zihnimde yok ama dosyalar dolusu imzayı Çevre ve Şehircilik ve İklimlendirme Genel Müdürlüğü'ne teslimini yaptık. Buca ne düşünüyordu bu? Çünkü siz halka danışmadan, halka rağmen bir şeyi dayatamazsınız. Bu doğru bir tavır değil. Buca oradaki tüm imzalardaki kişilerin de imzasını attıkları şey burası yeşil alan olmalıdır noktasında bir yaklaşımı vardı. Biz bunu evet yerel, tabii ki elbette ki yasanın izin verdiği süreçler tamamlanacak. Ama Buca halkı da bu noktada kendi yasal, yani anayasadan aldığı çevrede, sağlıklı çevrede yaşama hakkını, afet kanunundan aldığı yetkisini kullanarak hayır biz de burada yaşıyoruz ve yaşayan direkt etkilenen olarak istemiyoruz noktasındaki kamuoyu açıklaması ve direnmesine devam edecekler.
Murat Aydın'ın şöyle bir önerisi oldu. Siz ne dersiniz? Yani tamam, yani burada yani halkın yararına olan ve kamu yararına olan şey ve halkın istediği şey şu, yeşil alan olsun.
Evet.
O zaman mesela Sayın Cumhurbaşkanı'nın belirttiği millet bahçelerinden biri olsun burası dedi. Siz bu duruma nasıl bakıyorsunuz? Millet bahçesi mi olsun?
Yani millet bahçesi olması konusunda eğer yeşil olarak kullanılan, yani Murat Bey'in Kendi fikridir elbette ama millet bahçesi olması eğer bizim <clears throat> basından da izlediğimiz tarzda bir millet bahçesinden bahsediliyorsa ben kişisel olarak istemem şahsen. Ticari alana yine gömülmüş, içerisinde bir dünya ticaret alanlarının olduğu bir biçimiyle olacaksa istemiyorum. Ama yeşil alan olarak korunacaksa adı millet bahçesi olmuş, halk bahçesi olmuş, Buca bahçesi olmuş hiç önemli değil. Sadece yeşil alan olsun, kamusal yeşil alana tahsis edilsin.
Hı hı.
Bizim isteğimiz bu. Bunu Cumhurbaşkanı açmış, bir başkası açmış, önemli değil. Çünkü buraya bu kararı verenler 50 yıl sonra da alınacaklar, 100 yıl sonra da alınacaklar. Nasıl alınacaklarına kendileri karar verecekler.
Peki, son olarak bakanlığa çağrınız ya da iletmek istediğiniz mesajınızı alalım.
Lütfen halkın iradesine saygı duyun. Halkın taleplerine kulak verin. Halk burada yeterince betona boğulduğu için yeşil alanda yaşama arzusu içerisinde çoluğuyla çocuğuyla güneşi kucaklayabileceği, ağaca dokunabileceği, çiçeği koklayabileceği bir yer istiyor ki bu anayasal hakkı, bu anayasal hakkımıza saygı duyun.
Bugün Buca Cezaevi Alanı Özgürleşme Platformu dönem sözcüsü Avukat Mürüvvet Balcılar konuğumuzu, kendisi Buca halkının taleplerini anlattı ve bakanlık yetkililerine de çağrısını yaptı.